Altınova sahil sitelerinin Ayvalık'a doğru gidiş yollarından bir tanesinden gideceğiz. Buraya Kazan yolu deniyor. Hemen sağ taraftan Altınova'ya gidiş var. Hemen sol taraftan direkt Altınova sahil sitelerinin iskele bölümüne gidebilirsiniz. Buradan ileriye doğru Kazan yolu diye geçiyor. Son zamanlarda Altınova'da müthiş derecede bir yapılaşma var. Hem içinde hem dışında. Gördüğünüz gibi sağda solda yeni villalar yapılmaya devam ediyor. Eskiden bu yol üzerinde bir iki tane site vardı. Şu anda hemen hemen sahil tamamen dolduğu için neredeyse artık villalar, yazlıklar daha kıyıya, kenara doğru yapılmaya başlandı. Bunlardan bir tanesi de bu Kazan yolu üzerinde. Burası eskiden pek tercih edilen bir yer değildi. Çünkü biraz denize mesafesi olan bir yer. Yani bir iki kilometre mesafesi var denize. Gerçi hemen buranın ön tarafında deniz var ama girmek mümkün değil. Gördüğünüz gibi sağ tarafta geçen sene başlayan ve hemen hemen bitme noktasında olan villalar var.
Yine solda ve sağda gördüğünüz gibi geçen sene başlanan ve neredeyse bitme noktasına gelen kaba inşaatları tamamen bitmiş villalar görüyorsunuz. Yani bu yolda artık eskisi kadar sakin olmayacak. Eskiden buradan geçtiğimiz zaman birkaç tane villanın dışında hiçbir şey yoktu. İncir ağaçları, iğde ağaçları, dut ağaçlarıyla bezeli bir yerdi burası. Hayvanlar otluyordu. Sağda, özellikle sağ tarafımızda tarlalar vardı, ekilip biçiliyordu. Ama gördüğünüz gibi kıyı, yolun kıyısı tamamen neredeyse dolu hale gelmiş vaziyette. Yine sağ tarafta görüyorsunuz yeni yapılan villalar. Artık bunlar bitmiş, sahiplerini bekliyorlar. Yine sağ tarafta sadece üç tane villadan oluşan bir site görüyorsunuz. Hemen ileride ana yola çıkacağız. Sağ taraftan İzmir yönüne, sol taraftan da Edremit ve Çanakkale, Balıkesir yönüne gitmeniz mümkün. Hemen sağ tarafta taş, tuğla imal eden bir işletmemiz var. Biz buradan şimdi karşıya geçeceğiz ve oradan soldan Ayvalık istikametine devam edeceğiz.